Hangi dünyaca ünlü oyuncuların kaprisli olduğunu merak ediyor musunuz? Zamanla ünlenen bazı oyuncular popülerlikleriyle doğru orantılı olarak daha da kaprisli hale gelmektedirler. Elbette bu durum onları çalışılamaz oyuncular haline getirmiştir. Biz de bugün sizlere kimsenin çalışmak istemediği aktrislerden bahsedeceğiz. Jessica Alba her ne kadar dünya genelinde bir hayran kitlesine sahip olsa da beyaz ekranda uzun süre yer almamıştır. 15-20 yıl önce Hollywood'un en popüler aktrislerinden biri olan Alba'nın popülerliği yavaş yavaş azalmaya başlamıştır. Bunun nedeni ise Alba'nın senaryo ve oynayacağı rol hakkında çok titiz davranmasıymış. 2007 ve 2009 yılları arasında Fantastik Dörtlü ve The Eye filmlerinde rol aldıktan sonra sektörden elini çeken Alba, ticarete atılarak kendi markasını yaratmıştır. Oynadığı birçok filmin yanında özellikle The Mask filmiyle hafızalarımızda yer edinen Cameron Diaz en son 2014'te gösterilen Annie'de oynamıştır. Oyunculuğu bırakmasıyla ilgili Diaz, "Kendime kim olduğumu söyleyemediğimi gördüm. Bununla yüzleşmek çok zor bir şey. Kendimi tamam kılmak ihtiyacı hissettim" şeklinde bir açıklama yapmış. Oynadığı filmlerde oyunculuğuyla ilgili çok sayıda eleştiri alan Diaz'ın bu kararında bu eleştirilerin etkisinin olduğu düşünülüyor. Ayrıca emekli olmasının nedeni olarak da Diaz'ın son oynadığı filmlerde iyi gişe yapamaması da gösterilmekte. Hilary Swank de bir dönem Hollywood'un aranan aktrislerinden birisiydi. İki akademi ödüllü oyuncu sayısız başarılı filmde rol almıştır. Ancak son yıllarda onu beyaz perdede göremiyoruz. Bunun sebebi olarak birçok kişi Swank'ın ilerlemiş yaşını göstermekte. Bunun yanında Swank'ın zor beğenen birisi olması nedeniyle senaryoları beğenmemesi yapımcıları usandırmış durumda ve artık Swank'a senaryo da gönderilmiyormuş. Hepiniz Chicago'yu izlediniz, değil mi? Sadece oyunculuk yapmakla kalmayan Zeta-Jones bunun yanında şarkı söylüyor, dans ediyor, komediden dramaya kadar her rolü hakkıyla canlandırıyor. Öyleyse bu kadar başarılı bir kadını neden ekranlarda göremiyoruz? Bunun 3 nedeni var. İlki, Zeta-Jones'un mental problemlerinin geçtiğimiz yıllarda halka açıklanmış olması. Bipolar bozukluğu olan Zeta-Jones'a birçok yapımcı rol vermekten vazgeçmiştir. Bir diğer sebebi ise eşi Michael Douglas'ın sağlığıyla ilgilenmek için sektörden uzak kalmayı tercih etmiş olması. Son olarak 49 yaşında olan Zeta-Jones'un ilerlemiş yaşından dolayı Hollywoodlu yapımcıların artık dikkatini çekmiyor olması. Çoğu yapımcı için Jennifer Lopez'in şarkı söylemesi oyunculuk yapmasından daha iyiymiş. Bunun nedeni ise herhangi bir şova katılan veya filmde rol alan Lopez'le aynı sette çalışmanın resmen bir kabus olmasıymış. Sette istekleri bir türlü bitmeyen Lopez'in rahat edebilmesi için büyük bir prodüksiyona ihtiyaç duyuluyormuş. Ne zaman ne isteyeceği belli olmayan Lopez'le çalışmak için yapıma harcanan parayla aynı miktarda ekstra para harcanması gerekliymiş.
Bir dönem her yönetmenin çalışmak istediği Sharon Stone'u son yıllarda ekranda göremiyoruz. Casino ve Temel İçgüdü filmlerinde izleyen herkesi kendine hayran bırakan Stone, sektöre aslında modellik yaparak giriş yapmış. Oynadığı rollerde büyük başarı ve hayran kitlesi kazanan Sharon Stone'un beklentileri ve istekleri de aynı oranda artmış. Bu yüksek taleplerde yapımcıları Stone'la çalışmaktan uzak durmalarına neden olmuş. Oynayacağı roller konusunda çok seçici olan, uzun saatler çalışmak istemeyen ve sette kaprisli olan Stone, yapımcıların kendisine artık teklifte bulunmalarını engellemiş durumda.